Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans oynayacağız. Arkadaşlar iki gündür video çekemiyorum. Şu yüzden çekemedim arkadaşlar. Yazılım vardı. Yazılı işte bugün olduk arkadaşlar. Yarın yazılımımız yok. Çok şükür ki video çekebileceğim. Ee, bizim yazılımımız şey günü olacak arkadaşlar. Bir dahaki yazılımımız. Ee, ne günüydü? Ha, pazartesi günü arkadaşlar. Pazartesi günü iki tane yazılım var. O yüzden pazar günü çekemeyebilirim video. Cumartesi günü çekebilirim arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar, şu yazılar, ilk yazılar bitsin. Bir ay boyunca dinlenme süremiz var. Sonra tekrardan ikinci yazılar var arkadaşlar. İşte yazıların hemen bitmesini istiyorum arkadaşlar. Bol bol video için. Eee Bazen arkadaşlar işte e, fazla şeyim yok, abonem yok. Yani canınızı sağ olun arkadaşlar, artık ne diyeyim. Ama baya bir yüksek abonem olursa arkadaşlar e, şey yapacağım. Sizlere sizler istediği oyunu indirip bir onun videolarını çekeceğim arkadaşlar. İşte yorumlarda yazmayı belir unutmayın arkadaşlar. E, ne oynayayım diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bir bu geldi aklıma. Klanım, klan arkadaşlar. Yani öylesine katıldım. Ya şu vatansever diye bir arkadaşımız var arkadaşlar orada. Kendisi istedi. Yani abi bizim şey klana gel falan diye. Hiç kimse yok dedi. Ben de üzüldüm, gittim, <laughs> geldim. Yani girdim o klana. Evet arkadaşlar, ee, ön şunlara bir selam, selam verelim. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Görüşmeyeli diyeceğim. Tabii ki de yani <laughs> iki gün oldu şurada. Ama yoruma yazacak adam yok <laughs> arkadaşlar, o da var. yirmi iki abone oldum arkadaşlar. Bunlar Bunlara teşekkür ediyorum. Ee, ne yapsam arkadaşlar, savaşa gitmem için önce bir ordunun şeyini yükselteceğim de niye yükselmemiş, ben bunu bastım yapmadan önce. Arkadaşlar gelince çok yorgun oluyorum, uyuyakalıyorum falan. O yüzden de çekemeyebiliyorum arkadaşlar. Yani Hep okçu basıyorum arkadaşlar. Çünkü yani okçunun mesafesi iyi oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar böyle böyle gelişeceğim işte. Görüyorsunuz. Şu anda altın madenini neden basmıyorsunuz derseniz belediye binam yedi ol olmadan on birinci levele basamıyorum arkadaşlar. Belediye binam yedi olması için on birinci levele basacağım. Hepsi görüyorsunuz. Hepsi on level şu anda. Toplarım işte, toplayıcılarımın, madenlerim falan. Toplarımın da son level yedi level yani şu anda benimkine göre. Hava savunmam şu düşük. üçüncü seviye çıkartacağım arkadaşlar. Ama altınım yok. Önce duvarlar yükseltmeye kalkıyorum arkadaşlar. Bunu da dördüncü seviye. dördüncü seviye son. Bunu iki seviye yükselteceğim arkadaşlar. Yükseltir yükseltmez, yükseltir yükseltmez. Şey yapacağım arkadaşlar. E, belediye binasını yükselteceğim. E, büyülerimin levelini yükselteceğim. E, bunu, bunlar üçüncü seviyeye kadar çıkartabiliriz. Yani çıkartabiliriz. O yüzden yükselteceğim. Ee, bir de şöyle bir şey de var arkadaşlar. Durumun seviyeleri görüyorsunuz. Her neyse. Bunların şeyini yükselteyim arkadaşlar. Ee, neydi? Ne diyecektim unuttum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi en son buna kadar çıkabildim. Daha çok çıkardım yani, altına falan çıkardım arkadaşlar. Neden çıkmadım derseniz arkadaşlar, otuz dördüncü leveldeyken arkadaşlar ben hangi ligdeydim biliyor musunuz? Şu gümüş ligdeydim arkadaşlar. Şu bu bronz ligindeydim. Görüyorsunuz. Bronz ligindeydim. Yani savaş fazla yapmıyorum arkadaşlar. Kendime kasıp e, savunmamı yükseltip bayağı bir gelişip yani belediyeyi falan son level yapıp her şeyi son level yapıp öyle saldırmayı daha çok düşünüyorum arkadaşlar. Ama öyle de olmaz yani, tadı çıkmaz biliyorsunuz. Ee, başka ne diyeceğim, ne diyecektim? Yani arkadaşlar, e, arkadaşım diyor neden önceden konuşmadığını hazırlamadın, hazırlamadan çekiyorsun diye. Arkadaşlar e, ben o konuşmayı hazırlayana kadar zaten ne çekeceğimi düşünüyorum. Yani onu düşünmem daha mantıklı oluyor. Yani onu Yani ne çekeceğimi düşüneyim, o bana yeter arkadaşlar yani. Şimdi ben bunu çekiyorum, tamam. Ama savaş yapamıyorum. Neden? Onun şeyi bitmesi lazım. O yüzden biraz durduracağım arkadaşlar. E, videoyu şimdi durduracağım. Yani müzik falan açarım belki. Onu dinlerim. Şimdi durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi öylesine başlattım. Ee, şöyle kampüsüne gidelim. Goblin kampüslerine bakacağız. Ee, buna dalsak var ya arkadaş. Bayağı alırız. Ganimetler de fazla. Ama bana altın gerekiyor. Altın fazla olsa daha iyi olurdu. Yani iksir gerekmiyor. İksir full zaten arkadaşlar. Neyse. Şimdi tekrardan durduracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on saniye kaldı. Oh, en sonunda bitti arkadaşlar. Toplamda e, on dört dakikalık bir bekleyiş yaptık. E, evet, hazır ordumuz. Gidelim. Arkadaşlar. E, o saldıramam. Ya da ne arkadaşlar? Goblinlere saldıralım. E, ondaki altını alıp tam bir şey yapsak. Önce bir gobline mi saldırsak? Hayır ya. Bir yıldız almamız lazım arkadaşlar. Önce bir yıldız alalım. Yani çok ezik birini bulup bir yıldız alalım. Sonra da arkadaşlar ki bulduk o eziği. Yani sonra da şey yapalım arkadaşlar. Oluyor. Sonra goblinlere saldırırız ve videoyu da sonlandırmış oluruz. O şekilde de arkadaşlar. Ee, çok fazla bırakmayacağız. Zaten fazla bir şeyimiz yok. seksen dört tane okçum kalmış arkadaşlar. Çok büyük bir okçu kaybına uğradık. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik, geri geldim. Bu arada savaş devam ediyormuş. Şu, şu büyücü sıkıntı okçular için arkadaşlar. Heh, bir yıldızımızı aldık arkadaşlar. Bu kadar yeter. Burası ölsün yeter. Ölsün yeter. Ölsünler yeter arkadaşlar. Değil mi? Ölsünler yeter yani. Ve öldüler. Bakın bir tane kalmış. Başka yok. Bu da burada. O da şu, şu okçu öldürür kesin. Şu, şu okçu öldürür şu. Hadi şu okçu. Ya da şu kitap. Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bitmiş. Gördüğünüz gibi seksen bin. İyi bir, yüksek bir şey. Evet arkadaşlar, yendik. De gelen ganimetleri aldım arkadaşlar. Şu kadar param çıktı. Arkadaşlar hemen şey yapmam lazım. bin iki yüz kupa şey yapmam lazım, kasmam lazım ki şey yapabileyim arkadaşlar. Ee, inşaatçı kulübesi yerleştirebileyim. İnşaatçı kulübesi ne kadarmış bakalım bir hemen arkadaşlar. bin. bin elmas. Bizim altı yüz altmış beş elmasımız var. Ee, bizim kazanmamız gereken kupa kaçtı? bin iki yüzdü herhalde. Evet, bin iki yüz aynı. Değil mi? Heh. bin iki yüzü dört yüz elli kupa işte şey verecekler arkadaşlar, elmas. dört yüz elli elmas. altı yedi sekiz yapar. dokuz on yapar. Tamam. Bayağı bir yapıyor arkadaşlar. Ee, bin yüz bin yüz beş yapıyor. Evet arkadaşlar. bin yüz beş yapıyor. Bayağı bir elmasımız olacak yani. bin harcasak yüz beş elmasımız kalacak arkadaşlar. Gayet iyi. Ee, şimdi şunlar şey olsa ya arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Ee, bunları kastık ya arkadaşlar. Direkt ben gidip kupa kasmaya çalışalım. Bu videoda kupamızı çıkartıp inşaatçımıza alalım arkadaşlar. Evet. Güzel. Hepsini alacağım arkadaşlar. Yenmeye çalışacağım. Şuradan verin. Evet. İyi oldu bu. İnşallah alabiliriz arkadaşlar. Yoksa yirmi altı kupa kaybedeceğiz. Yani üç yıldız almamız gerekir yani. Eğer üç yıldızı alamazsak zaten işimiz orada bitecek. İşimiz derken yani. Keşke okçularımın olmasını mı bekleseydim ya. Keşke okçularımın olmasını bekleseydim arkadaşlar. Belki o zaman üç yıldız alabilirdim.
Şuradaki büyücü kulesini alsak arkadaşlar bize yeter de. O zaten sıkıntı yapıyor. İşimizi zorlaştırıyor. Heh. Tamam, bas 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 bas. Hepsini aynı yere basarsak arkadaşlar daha çabuk güçlenirler. Yani üç yıldız almamızı daha çabuk sağlarlar. Ya okçuları bu yüzden çok fazla basıyorum arkadaşlar. Yani uzaktan ateş edebiliyorlar. Büyücüler de biliyorum ateş ediyorlar ama yani büyücülerin e, hızı hız oranı düşük arkadaşlar. Hem daha fazla yer kaplıyor hem de hız oranı düşük. Yani tabii sizin için full büyücü basacağım. Eğer yorumlarda belirtirseniz basarım arkadaşlar. İster, isterseniz tabii ki de. Şu okçuyla devirin, o top kolay ya. Aynen kolay, çok kolay. O top kolay kolay kaçar. Aynen öyle. O topu alırız. Alırız. Şu okçularımız yeter zaten. Sırf. <laughs> Ama çok az bir süremiz kaldı arkadaşlar. Hadi üç yıldız. üç yıldız az kaldı. Hadi. Hadi hızlı. Hızlı. Hadi. İnşallah üç yıldız alırız arkadaşlar ya. Çok heyecanlıyım. <laughs> Okçular alır mı ya? Alamaz ya. Zor alırlar bu saniye içinde. Çokçular direktmen şuraya gitse rahat alırız da direktmen gitmiyorlar işte. Hep hemen buraya yardım. Hemen. Hadi alttan gir. Alttan heh gir. Ya üf, gittiler ya. Gidiyor. üç yıldız gidiyor. Haydi hızlı. dört iki bir. Hadi be, üç yıldız alamadık. Üf, o üç yıldızı alsaydık biraz rahatlardık arkadaşlar. İyi, bu da bize ders olsun. Bir dahakine fazla okçu basacağız. <laughs> Büyü. Arkadaşlar burada videoyu durduracağım. Ee, videoyu durdurup asker basıp devam edeceğim. Basıp devam edeceğim. Ya da burada sonlandıracağım arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.